Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, örgü kenarlarımıza ters tığlamanın nasıl yapıldığını göstermek istiyorum size. Örgüm bittikten sonra bir zincirimi çektim. İlmeğimi hafif uzatıyorum. Birinci değil ikinci trabzanın üzerinden tersinden olacak şekilde ilmeğimi aldım. İkisini bir alıyorum. Hafif yine uzatıyorum ilmeğimi. Birinci trabzanı atlıyorum. İkincisinden ilmeğimi alıyorum ve yine ikisini bir örüyorum. Bir tane atlıyorum. İkincisinden ilmeğimi aldım. İkisini bir örüyorum. Bu şekilde dilediğiniz süslemeli yapabilirsiniz. Çok güzel duruyor. Şöyle hızlıca bir yapıp bitişini de göstermek istiyorum. Çok basit ama çok da güzel duruyor. Şöyle yakından da bir göstereyim. Bakın çok zarif duran bir süsleme modeli. Özellikle bir tane atlıyorum. Aralarında biraz boşluk olması için arda arda trabzanların üzerine de yapılabilir. O zaman e, modeli daha bir değişik duruyor. Ama ben bu şekilde atlayarak, yani bir trabzan atlayarak yapmayı daha çok beğeniyorum. Şöyle, şöyle yakından da bir göstereyim. Bu şekilde dilediğiniz örgünüzün kenar kısımlarını bu şekilde süsleme yapabilirsiniz. Şöyle ilmeğimi uzattıktan sonra tığımdaki ilmeğimi parmağımın ucuyla tutuyorum. Yoksa geriye doğru yaptığım için ilmeğim tığımdan çıkar. Bakın çok kolay ilerliyor zaten. Bu şekilde dediğim gibi dilediğiniz örgünün kenar süslemesini bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup zil sesini açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.